Turgut Özal ve Adnan Menderes hakkında Efendi Hazretlerimizden duyduğunuz bilgileri paylaşır mısınız? Tabii paylaşırız. Turgut Özal, Allah rahmet etsin, Efendi Hazretlerimizi çok severdi. Efendi Hazretleri onu çok severdi. Vefatından evvel, bir hafta evvel kendisini ağırlamıştır. Ve vefat edeceği gecede de, o günlerde de tekrar bize sohbet edin, bizi efendim feyizlendirin, bilgilendirin diye kendisinden gelmesini, buluşmalarını rica etmiştir. Onun için Efendi Hazretleri cenazesine iştirak etmiştir, dua etmiştir. Allah-u Teala kendisine rahmet eylesin. Adnan Menderes, o çok büyük insandır. Teala Haydar Efendi Hazretlerimiz Allah'ın mensur abdeke Adnan, ey Allah sen Adnan kuluna yardım et diye 5 vakit namazına dua etmiştir. Ve 5 vakit namazın akabinde Menderes'e dua etmeyenin namazı kabul değildir diye de fetva vermiştir. O günleri yaşayanlar için bunların çok önemi vardır. Kapılarına karakollar kurulduğu, bütün efendim ezanların Türkçe okunduğu, camilerin ahır yapıldığı bir dönemden gelip de bu mübarek insan, şehit merhum insan ne kadar açılımlar yaptığını o zamanın halkı daha iyi bilir. Onun için Allah ona da rahmet etsin. Kendisiyle beraber de şehit olan diğer arkadaşlarına yüksek dereceler ihsan etsin.